Gerçekten samimi söylüyorum, iyi bir insanım. Kötülüklerden korkar ve kaçarım. Kötülüğün olduğu yerde yolumu uzatırım. Kötülüğün olmadığı yoldan giderim. Barışı severim, kardeşliği, dostluğu. Çok severim bu saydıklarımı. Konuşursam depremler olur. Ama ben barışı sevdiğim için yaşadığım acıları hep kendime saklıyorum. Kimse incinmesin diye, kimseye zarar gelmesin diye, huzur bozulmasın diye hep sakladım geçmişte yaşadığım zulümleri. Doldum, taştım. Of, of, of. Konuşursam depremler olur. Gerçekten samimi söylüyorum. Ben iyi bir insanım.